Şşt, hop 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 dur. Sen askerliğini yaptın mı ula?
He ya, niye sordun ki?
Hiç öyle sordum. Kim beş yüz ister yarışması yapıyorum da beş yüzü verdim mi aslan istiyor.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Ula ot yiyenin oğlu. Ula vejeteryanın önde gideni. Askerliğini yapmadığın ha buradan bellidir. Çiçekle askeriye girmek yasaktır.
Niye askeriye çiçekle girmek yasak olsun? Düşman mı bu?
He, içeriye çiçek dükkanları vardır, onlara ayıp oluyor. Ya yasak dedim, yasak, yasak, bitti. He, kime gelmiştir ula?
Sultan hemşire yazıyor.
Allah Allah, kim gönderdi acaba? Tamam sen gidebilirsin.
Komutanım, yaptıkları yanlarına kar mı kalacak?
Elimizde kanıt yok Yusuf. Olsa gör o zaman sen cezayı.
Peki kanıtlanmamış tutlar için kanıtlanmamış cezalar verilemez mi komutanım?
Nasıl yani?
Bayağı.
Yusuf bazen atom mühendisi gibi konuşuyorsun. Yalnız bu hiç hoşuma gitmiyor bilesin.
Hadi arkadaşlar hadi. Süper temiz oldu mıntıkamız, bal dök yala. Hadi bir gidelim.
Asker! Nereye? Kıpırdama bakayım. Ortalıkta pirinç tanesi kadar bile bir taş görmeyeceğim. Buraları kumsal gibi istiyorum. Anlaşıldı mı?
Ee, bütün mıntıkayı mı komutanım?
Mıntıka bölgeniz değişti. Buradan ta çarşıdaki parka kadar temizleyeceksiniz.
Çarşıdaki parka kadar.
E, çok affedersiniz komutanım, hangi çarşıdaki park? Biz öyle bir park bilmiyoruz. Da, hani yerini biliyorsanız hani tarif edin.
Yani komutanım, ayrıca çarşı bizim araziye girmiyor ki. Lütfen.
Geç! Emir tartışılmaz asker. Hem siz Nizamiye'nin kapısına kadar bir temizleyin, gerisini sonra düşünürüz.
Ee, komutanım, korkarım Levent Üsteğmenimiz geliyor ve umarım bu konuda farklı bir emir verir.
Hmm, tabii tabii, kesin geliyordur. Sakın arkana bakma Yusuf, biz bakınca gülecekler.
Yer miyim komutanım? Çocuk numaraları bunlar. Aa bak kurt var. Hah.
Ee, komutanım Levent Üsteğmen arkanızda.
Ha tabii. Yok efendim arkanızda ayı var. Yok efendim Mahmut Hoca geliyor. O senin dediğin filmlerde olur. Film mi çekiyoruz biz burada?
Ha? Koskoca Levent Üsteğmen, koskoca Kerim Asteğmen'le, koskoca Yusuf Uzman'a ne yapacak? Ha?
Bitmedi mi hala mıntıka temizliği? Ne oyalanıyorsunuz? Gülme! Bu askerin başka işi yok mu? Gel benimle Yusuf.
Emredersiniz komutanım.
Gülme! yirmi dakika istirahat. on beş dakika. Yok on dakika.
Arkadaşlar bence hiç dağılmayın. Sınava dakikalar kaldı, anca çalışırsınız.
Sen istediğin kadar çalış. Alacağım kepini. Hop! Kep gitti, erkeklik bitti. Hadi. Naş.
Hadi takılın peşime.
Cevap anahtarını getirdin mi?
Getirdim komutanım. Buyurun.
Müjdem. Haçan senin hasretun beni yedi bitirdi. Seni Hamsi ve Trabzon sporu çok özledim. Yusuf bu ne?
Komutanım tanıyorum, cevap anahtarıyla Demal'in notları karıtmadı. Ben bir kutu gideyim bu karıtıklığı tedeyim.
Çabuk ne edeceksen et Yusuf.
Emredersiniz komutanım.
Bu durumda seninkiler sınavın cevap anahtarını ele geçirmiş oluyorlar, değil mi?
İhtimal dahilinde. Gerçi cevap anahtarı sınavdan sonra lazım ama... Yusuf o vakte kadar bulamazsa bir çaresine bakacağım.